Bakara yüz sekize bakıyoruz. Burada turidu ne demiş? Bakayım ne demiş? İstedi, kastetti, iste, isterse demiş, isteyen demiş, dilediği demiş, isterse demiş. Evet. Ee, istekte bulunmayı tesellü demiş. İstediğiniz istek size sorulmasın demiş. Sana soruyorlar demiş. Ee, evet bir daha demiş. Gable demiş. Bedel demiş. Değiştirmek manasında değiştirmeyin demiş. Tamam. Ee, kafir demiş. Emin demiş. Dalal demiş. Eşittir. Yöneldi demiş. İstevadan ne bu? Ee, istiva etmek. Hangisi bu? yüz dokuz. Evet. yüz sekiz. Dümdüz manası vermişler burada. Düz demiş. Eşit demiş. Evet. Sebil yol demekmiş. Her yerde yol mu diyor bu? Nerede ne diyor bakalım? Yol demiş. Yol, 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 yol demiş. Evet, her yerde yol manası vermişler buna. Bakalım mealciler nasıl meal vermişler bu ayete. Yoksa siz daha önce Musa'ya demiş, Musa'ya sorulduğu gibi peygamberinize sorular sormak mı istiyorsunuz demiş. Evet. Kim küfrü imanla değiştirirse kesinlikle düz yoldan sapmış olur demiş. Evet, bedel demiş, değiştirirse demiş, tamam. Ee, inkarı imanı demiş, tamam. Daha önceden Musa demiş, tamam. Sapmıştır, düz yoldan sapmıştır demiş, tamam. Evet. Bakalım Mehmet Okuyan ne demiş? Yoksa siz de daha önce Musa'ya sorulduğu gibi bu dilekler ve içerikleri hakkında Bakara bilmem, tamam. Elçinize, yani burada Resul kelimesi geçiyor. Resul'e bu peygamber demiş, bu da elçi demiş, tamam. Sorular mı sormak istiyorsunuz? Kim küfrü imana değiştirir, değişirse elbette doğru yoldan sapmış olur demiş. Küfrü imana. Şimdi burada soru sormakla küfrü imana değişmek, e, sanki soru soran kişi imanı bırakıp küfre giriyormuş gibi bir mana vermiş burada şimdi mealciler. Bakalım herkes bu manayı vermiş mi?
Daha önce Musa'dan istendiği gibi siz de el, yani tabii Musa'dan istendiği gibi derken Musa'dan e, İsrailoğullarının istediği gibi manasında. Yani isteyen İsrailoğulları Musa'dan istiyorlar. İşte Medine'deki Müslümanlar da diyelim bizim Resul'den istiyorlar. O manada. Ee, iste, istendiği gibi siz de elçinizden isteklerde mi bulunmayı arzuluyorsunuz demiş. Şimdi burada istek kelimesini kullanmış Edip Yüksel. Bunlar da soru kelimesine. Yani Musa'dan istekte bulunuyordu İsrailoğulları, siz de Muhammed'den mi istekte bulunuyorsunuz diyorlar. Mehmet Okuyan da diyor ki siz Musa'ya soru soruyordunuz. Medine'dekiler de Muhammed'e mi soru soruyorlar manasında. Soru mu sormak istiyorsunuz diyor. Yani soru ve istek kelimelerini burada farklılaştırmış, farklı görmüşler. Bakalım başkaları ne demiş. Daha önce Musa'yı sorguya çekenler gibi elçinizi sorguya çekmek mi istiyorsun? Bu da sorguya çekmek manası vermiş. Evet, böyle yorumlamış. İman yerine küfrü mü tercih ediyor? Yani sorguya çekersen imanı bırakıp küfrü tercih etmiş olursun diyor. Ee, yoksa size gelen elçiye daha önce Musa'dan istenene benzer bir istekle mi gitmek istiyorsunuz demiş. Bu da tam yani tamamen farklı bir e, mana ver. Yani mana olarak aynı olabilir de cümle yapısı olarak yani değişik bir şey yazmış. Kitap ehli ister ki onlara gökten bir kitap indiresin. Musa'dan daha büyüğünü istemişler ve Allah'ı bize açıkça göstersene demişler de. de. Kitap ehli ister ki yani bizim peygamberden kitap ehli gökten bir kitap indir, indiresin diye istemiş herhalde, onu anlatıyor. Musa'dan daha büyüğünü istemişlerdi. Allah'ı bize açıkça göstersene diye. Evet. Nisa demiş de şimdi bakamayız oraya. E, bu manada yazmış Süleymaniye Vakfı. Tamam, geçelim. Yoksa daha önce Musa'nın sorguya çekildiği gibi sizin elçiyi de sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Kim inkarcı nankörlükle değiş, inkar, inancı nankörlükle değiştirirse gerçeğin yolundan sapmış olur demiş. Tamam. Yoksa daha önce Musa'dan istenilen şeylerin benzerini siz de peygamberinizden mi istiyorsunuz? Kim imanı inkara değiştirirse doğru yoldan sapmıştır. Siz de Resulünüzden daha önce Musa'dan istekte bulunulduğu gibi isteklerde bulunmak mı diliyorsunuz demiş. Evet, diliyorsunuz demiş.
Evet. Turidu ne demiş? Bakalım. İstemek, istemez, isteyen, isterse demiş. Evet. Ee, diliyorsunuz demiş. Bu imanı küfürle değiştirmeye kalkan yolun dosdoğrusunu saptırmış olur demiş. Yoksa daha önce Musa'nın sorguya çekildiği gibi sorguya mı çekmek istiyorsunuz demiş. Evet. Yoksa siz peygamberinizi bundan önce Musa'ya sorulduğu gibi sorguya mı çekmek istiyorsunuz demiş. Siz gönderilmiş olan elçiden daha önce Musa'dan istenenleri mi istiyorsunuz demiş. Musa'nın sorguya çekildiği gibi siz de peygamberinizi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Peygamberinizi bundan evvel Musa'ya sorulduğu gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Elçinizden daha önce Musa'dan istendiği gibi bir takım isteklerde bulunmak mı istiyorsunuz demiş. Evet, yani birbirine benzer olsa da birbirinden farklı şeyler yazmış bir sürü mealci. Daha önce Musa'nın sorguya çekildiği gibi Resulünü sorguya çekmek istiyorsunuz demiş. Evet. Yoksa siz demiş ey Yahudiler evvelce Musa'ya sorulduğu gibi peygamberinizi sorguya mı çekmek? Ya bu da şimdi daha değişik bir manada yazmış. Sanki Medine'deki Yahudiler daha evvelce Musa'ya sorduğunuz gibi e, Muhammed'e de mi soruyorsunuz gibi. Yani burada meseleyi tamamen Yahudilere bağlayarak yazmış. Yani ben burada diğerleri öyle bir şey yazmamış. Yani rivayetlerde de bu işin Mekke'de olduğunu söyleyenler olmuş. Mekke'deki müşrikler bunu istemiş gibi tefsirde bazen yazmışlar ama tabi bakmak lazım. Bu Mekki mi Medeni mi bakmak lazım. Bu kaç? yüz sekiz. yüz sekizde ne demiş? Ee, Kureyş'ten bir cemaat hakkında inmiş. Yani Kureyş'ten bir cemaat hakkında inmişse demek ki Mekke'de olmuş bu iş. Safa tepesini bize altın yap demiş. Mekke'nin yerini genişlet demiş. Evet. Yahudilerden, diğer müşriklerden bazı isteklerde bulunmuşlar demiş. Yani bazı rivayetlerde Mekke'de olduğu yazmış. Bazı rivayetlerde Medine'de olduğu yazmış. Kureyş'ten müteşekkil bir toplum demiş. Evet, neyse geç, geçelim. Yani Mekke'de de olabilir. Yani nüzul sebebiyle alakalı e, ihtilaf var diyelim. Bu adam sadece Yahudilere bağlamış ama yani herkes bunu yapmış olabilir. Yoksa daha önce Musa'ya sorulduğu gibi sizin de peygamberinizi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Şimdi daha önce Musa'ya sorulduğu gibi siz de peygamberinizi sorguya çekmek mi istiyorsunuz diyorsa bu adam meseleyi demek ki Medine'deki Müslümanlar için söylendiği. Ya ona dair de rivayet vardı. Şimdi uzun uzun bakmaya gerek yok. Yani hac yapmaktan bahsetmiş. Eğer peygamber ben size her sene hac, yap, hac, hac yapın dersem farz olur falan demiş. Evet, ne uzatmaya gerek yok. Tamam. Ee, Musa'nın sorguya çekildiği gibi peygamberinizi sorguya mı çekmek istiyorsunuz demiş. Musa'nın istendiği gibi Resulünüz onun, on, olmaz şeyler istemek, sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Musa'nın sorgulandığı gibi Resulünü sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Musa'dan istendiği gibi elçinizden istekleri bulunmayı arzuluyorsunuz demiş. Musa'yı sorguya çekenler gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Evet. Peygamberinizi evvelce Musa'ya olduğu gibi sorguya çekmek mi istersiniz demiş. Küfrü imanla değiştirmek demiş. Yoldan sapmış, azıtmış, gitmiştir demiş. Tamam. Daha önce Musa'ya Yahudilerin sorguya çekildiği gibi siz de Resulünü sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Peygamberinizden Musa'dan istenilen şeyleri mi istiyorsunuz demiş. Evet. Ya işte burada bir fark. Sorguya çekmek, istenilen şey, sual sormak. Hepsini farklı farklı değerlendirerek meal yazmışlar. Musa'nın sorguya çekildiği gibi peygamber sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Tamam. Resulünüzden büyük mucizeler. Bu da ikisini bir yazmış. Yani ayette ikisi bir yazmıyor. Ayette tek bir şey yazıyor ama bu e, yorumlardan yola çıkarak ikisini bir, bir, birleştirip yazmış. Musa'ya sorulmuş olduğu gibi peygamberinize yersiz sorular mı sormak istiyorsunuz demiş. Musa'ya sorguya çekildiği gibi Resulünüzü sorguya mı çekmek istiyorsunuz demiş. Hazreti Musa'ya sorulduğu gibi peygamberinizi sorguya mı çekmek istiyorsunuz demiş. Ee, evet, Musa kelimesi geçiyordu herhalde ayette. Musa diyor, evet tamam. Ee, siz daha önce Musa'nın Yahudiler tarafından soru ve yağmur tutulması gibi peygamberin soru istekler yağmuruna tutmak istiyorsunuz demiş. Musa'ya sorulduğu gibi peygamberinize sorular sormak mı istiyorsunuz demiş. Ya şimdi burada öyle bir soru yazmış ki adam. Musa'ya sorulduğu gibi peygamberinize soru, sorular sormak mı istiyor? Adam soru soruyor zaten. Peygambere soru soruyor da işte Musa'ya sorulduğu gibi derken demek ki Musa'ya kötü soru sorulduğu, imkansız sorular sorulduğunu insanlar biliyormuş o zaman. Herhalde öyle düşünmek lazım. Bundan önce Musa'ya nice sorulmuştuysa siz de peygamberden bir takım sorgular, sorular, sorgular mı istiyorsunuz demiş, sormak istiyorsunuz demiş. Sorguya çektikleri gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Yahudilerin Musa'dan talep ettiği gibi, Yahudi falan yazmıyor burada da tamam, evvelleri demiş.
Talep edecek misiniz demiş. Evet. Musa'nın sorguya çekildiği gibi peygamberinizi soruya mı çek, sorguya mı çekeceksiniz demiş. Musa'nın sorguya çekildiği gibi evet aynı şey ya. Sorulduğu gibi sorular mı sormak istiyorsunuz demiş. Sorulduğu gibi sorular mı sormak istiyorsunuz demiş. Yani bu ayeti peygambere çok soru sormaya da bağlamışlar. Bir sebebi de bu. Ama dediğim gibi farklı sebepler yazmışlar. Nüzul sebeplerinde ve tefsirde farklı şeyler yazmışlar. Musa'dan istendiği gibi elçinizden isteklerde bulunmayı arzuluyorsunuz demiş. Dığı gibi çekmek mi istiyorsunuz demiş. Tamam. Sorulduğu gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. E, atalarınız tarafından Musa'dan istenildiği gibi peygamberden demiş. Biraz istekte mi bulunuyoruz? Yani bu bu da meseleyi tamamen Yahudilere bağlamış. Yahudiler Musa'dan istemişti, Muhammed'den de istiyor gibi bir manada yazmış. Musa'yı sorguya çekenler gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Sorulduğu gibi peygamber sorguya mı çek? Ya peygamberinizi derken Yahudiler peygamber olarak kabul etmiyor ki zaten. Yani burada bir tutarsızlık oluyor yani. Meseleyi sadece Yahudilere bağlarsak burada bir tutarsızlık oluyor. Musa'ya sorulduğu gibi demiş, peygamber sorguya mı çekmek istiyorsunuz demiş. Sormuş olduğu gibi sorular sormak mı istiyorsunuz demiş. Sorulduğu gibi elçisine soru sormak mı istiyorsunuz demiş. Musa'yı sorguya çektikleri gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Sorulduğu gibi sormak mı istiyorsunuz demiş. Benzerini demiş, kendi elçinizden de mi istiyorsunuz? Ya kendi elçisi kim kardeşim? Ha yani Musa'ya benzetme yapmış. Tamam, olabilir. Bundan önce Musa'ya sorulduğu gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Musa'dan istendiği gibi istekte mi bulunacaksınız demiş. Sorulduğu gibi Resulünü sormak mı istiyorsunuz demiş. Musa'ya yapıldığı gibi son soru yağmurda mı tutmak istiyorsunuz demiş. Soru yağmuru manası vermiş burada. Musa'nın sorguya çekildiği gibi sorguya mı çekmek istiyorsunuz demiş. Sorulduğu gibi demiş, sorular mı sormak istiyorsunuz demiş. Yahudilerce Musa'dan istendiği gibi demiş, istekte mi bulunmak istiyordunuz demiş. Ee, Musa'dan istendiği gibi istiyorsunuz demiş. Tamam. Sorguya çekildiği gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Musa'dan istendiği gibi Resulünüzden olmayacak şeyler istemeye mi kalkıyorsunuz demiş. Bu manayı vermiş. Olmayacak şeyler manası vermiş. Musa'ya yapıldığı gibi demiş, sorguya mı çekmek istiyorsunuz demiş. Musa'ya sorguya çekildiği gibi sorguya mı çekmek istiyorsunuz demiş. Sorulduğu gibi sorguya mı çekmek istiyorsunuz demiş. Musa'ya istendiği gibi olur olmaz şeyler istemek, sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. İkisini birleştirmiş. Musa'dan istendiği gibi bir takım isteklerde bulunmak istiyorsunuz demiş.
Demiş. Evet, aynı şeyler. Daha önce isteyene ben istekte mi gitmek istiyorsunuz demiş. Ee, Musa'ya sorguya çekildiği gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz demiş. Da Musa'dan isteyen benzer şeyler mi isteyeceksiniz demiş. Ee, yoksa siz de Resulünüzden daha önce Musa'da istekte bulunduğu gibi isteklerde bulunmak mı diliyorsunuz? İmanı küfürle değiştirmeye kalkan e, yolun dosdoğrusunu saptırmış olur demiş. Evet. Burada sorguya çekmek, sual sormak, çok sual sormak, Musa'dan istendiği gibi imkansız şeyler istemek, çeşitli manalar verilmiş, bütün mealciler çeşitli mana vermiş buna.